Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Sarada'nın Power Up alıp alamayacağı konusundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağıdan da Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Be fucked up if you can't be right. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Bildiğiniz gibi Otsutsuki'ler çok güçlü. Sarada'nın Otsutsuki'lere ayak uydurabilmesi ve mangaya dahil olabilmesi için Power Up'a ihtiyacı var. Konuya girmek gerekirse Sarada MS açacaktır. Bunu biliyoruz zaten. Fakat kör olmaması için bunu ebedi hale getirmesi gerekli. Bunun için Sasuke'nin gözlerini alması gerekiyor. Tabi Obito gibi MS'ini sürekli iyileştirecek bir Hashirama hücresine sahip olmak Sasuke'nin gözlerini almaktan daha mantıklı olabilir. Üstelik Sarada'nın Hashirama hücresi alması MS'ini sürekli kullanmasına izin vermekle kalmayacak, aynı zamanda Mokuton'a erişmesine izin verecek. Sarada Hashirama kadar etkili Mokuton kullanabilir mi bilmiyorum ama kullanabilirse tahta ile kaplanmış Susano görmemiz kaçınılmaz. Böyle bir Kekkei Genkai ile kaplanmış Susano'nun bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. Bunlar dışında Sarada'nın MS yeteneğinin ne olacağını bilmiyoruz. Eğer Obito'nun Kamui'si gibi efektif bir yeteneğe sahip olursa Otsutsuki'lere karşı bir direnç gösterebilir. Bunlar dışında Sakura'dan Byakugo mührü öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tüm bu anlattıklarımın hepsine sahip olabilirse Otsutsuki'ler ile rahatça boy ölçüşebilir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyenlerin abone olup like attığını umuyorum. Aşağıdan da Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Yorumlarda da kendi teorilerinizi belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
お前はもう死んでいる。